Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sempozyumumuzun ilk öğrenci sunumuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Giresun Üniversitesi Dönem iki öğrencisi Elif Tuğba İnce. Bugün ilk öğrenci sunumumuzu Pamukkale Üniversitesi'nden dönem dört öğrencisi Enise Gökçe yapacak. Aslında konusu e, hem toplumumuzu yakından ilgilendiren hem de bilim dünyasında oldukça güncel bir konu olan kanser aşıları üzerine olacak. Hepinize keyifli dinlemeler diliyorum ve sözü Enise'ye bırakıyorum.
E, merhabalar herkese. <clears throat> E, umarım teknik olarak bir sıkıntı yaşamayız çünkü bir takım problemler olabiliyor. E, ben çok vaktinizi almadan hemen başlamak istiyorum. Şimdi e, kanser aşıları, Elif Tuğba'nın da bahsettiği gibi kanser e, oldukça prevalansı yüksek. Her yıl binlerce insanın yakalandığı bir hastalık ne yazık ki. Ve bu alanda da pek çok çalışma devam ediyor şu anda. Bu çalışmalardan e, bir grubu da aşılar. Yani aşılar deyince insan heyecanlanmıyor değil gerçekten. Çünkü aşı dediğiniz şey sizi bir hastalığa karşı korur. Ee, burada tabii kanser aşıları farklı gruplara ayrılıyor. Birazdan bahsedeceğim ama bu çok heyecan verici bir şey. Çünkü insanları kanserden korumanız veya kanseri daha etkili bir şekilde tedavi edebilmeniz gelecekte bu aşılarla mümkün olabilir. Şimdi sunum planımız, öncelikle zaten Ali hocamız kanserden çok güzel bir şekilde bahsetti. Ben de kendi araştırdıklarımdan öğrendiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Sonrasında aşı nedir, ne iş yapar? Bunu hepimiz biliyoruz ama bir de öyle bir girizgah yapalım diye düşündüm. Daha sonra kanser aşılarına gireceğiz. Bunun çeşitleri, daha önce yapılmış araştırmalardan bazı kesitler, bazı örnekler ve nihayet özetleyip sunumumuzu bitireceğiz. Şimdi <clears throat> kanser biliyorsunuz, yani ben tanımlarla öğrenmenin çok önemli olduğunu düşünürüm. Kanserin tanımını yapmak gerekirse kontrolsüz hücre çoğalmasıyla ve bu hücrelerin bölgesel ve veya uzak organlara gidip orada bir tümör oluşturmasıyla karakterize bir hastalık. Yani demek ki kanserin iki özelliği var. Birincisi hücreler kontrolsüz bir şekilde çoğalıyor. İkincisi de bu çoğalan hücreler yerinde durmuyor. Gidiyor farklı bir yerde tümör oluşturuyor. E zaten yerinde dursa biz buna e, kanser demiyoruz. Bu benin bir lezyon oluyor ve durduğu yerde büyümeye devam ediyor ama metastaz yapmıyor. Onu çıkardığınızda nüks de etmiyor. Şimdi vücudumuzda E, şuradan yine kanserin özelliklerine değineceğim. Bildiğiniz gibi vücutta hücreler genel olarak, yani çoğu hücremiz çoğalmadan fonksiyonlarını görmeye devam ederek bulunuyorlar. Mesela bir karaciğer hücresini ele alalım. Karaciğer hücresi normal şartlarda e, siz yaşamınızı sürdürürken bölünmez. Çünkü buna ihtiyaç yoktur. Karaciğer hücresi karaciğer fonksiyonlarını görmeye devam eder ve gereken uyarı geldiğinde bölünür. O gereken uyarı da mesela siz karaciğeriniz biriniz için buraya uyarı gelir. Büyüme faktörleri buradaki hücreleri uyarır ve e, der ki burada bir e, kayıp var, burayı doldur. Ve oradaki hücreler genetik bir takım miraslarla burada e, fonksiyonlar bozulduğu için, metabolizma bozulduğu için kanserleşme meydana gelir. Ve e, bu tabii hemen olan bir şey değil, yıllar içerisinde gelişiyor. Şimdi e, burada bir güzel bir makale var. Böyle aralıklarla yenilenen bir makale. Sonunda kaynakçada onu koydum. Tekrar unutmazsam adını söyleyeyim. Aralıklarla dediğim gibi yenileniyor ve her geçen gün kanser üzerine bizim bilgimiz artıyor. Şimdi şu solda gördüğünüz resim. Bundan da önce yayınlanmış olan aynı ekip tarafından yayınlanıyor bu arada bu makaleler. Oradan aldığım görseller. Ekip daha öncesinde bu şekilde bir şema ortaya koymuş. Fakat iki bin yirmi iki yılında yayınlanan yeni makaleye göre sağda gördüğünüz gibi kansere dair dört yeni bilgimiz daha var. Ve her geçen gün bu bilgi dediğim gibi artıyor. Şimdi kısaca bahsetmek gerekirse ne diyor? Şurada evading growth suppressors diyor. Büyüme durduran bir takım maddeler var. Büyümeyi baskılayan maddeler, hücreler aktifleşerek yabancı madde temizlemeye çalışır. Fakat kanser hücresi bu immün e, sistemden de kaçabiliyor. Bir üçüncüsü, e, bu hücreler ölümsüz, sürekli bölünüyorlar. Normalde hücreler ölümsüz değildir. E, bir süre sonra bölüne bölüne nihayetinde apoptoza giderler, yaşlanırlar çünkü. Ama kanser hücresi böyle değildir, ölümsüzdür. Ayrıca kanser hücresi bulunduğu yerde bir inflamasyon da tetikler. Dedik ki hem immün sistemi, immün sistemden kaçıyor hem de bölgedeki inflamasyonu tetikliyor.
Bir başkası az önce bahsettiğim gibi önce bölgesel bir invazyon yapar. Daha sonra da kan damarlarına ulaşır, lenf damarlarına ulaşır ve nihayet metastaz yaparak uzak organlarda biz aynı hücreleri görürüz. Ee, yine bu hücreler kan damarına ihtiyaç duyuyor çünkü çok hızlı bölünüyorlar. Metabolizmaları çok hızlı, oksijen ve besin gereksinimleri normal hücreye göre daha fazla. Dolayısıyla damar yapısına çok ihtiyaçları var. Bir başkası ne demiştim? Burada genetik bir takım miraslardan bahsettik. Genom instabildir, normal hücredeki gibi değildir. Bir takım mutasyonlar vardır ve e, bunlar aileden de geçebilir. Sonradan da oluşabilir bu mutasyonlar. Bir başkası dediğim gibi daha önce de söyledim. Hücreler ölür bir süre sonra, yaşlanırlar, ölürler. Ama burada kanser e, hücre ölümüne karşı da dirençlidir. Yine e, hücre metabolizmasında da bozulmalar vardır ve kanser hücresi otonomi kazanmıştır. Yani büyüme faktörü olsun veya olmasın bölgede o çoğalmaya devam eder. <clears throat> Yine sağdaki resme baktığımızda ise hücre fenotipik plastisite ile bu hücreler progenitör hallerine geri dönerler. Yani o zaman hücre bölünebiliyordu. O şekilde fenotipini değiştirir. Bir başkası mutasyonlar dışında epigenetik olarak tekrar programlanırlar. Epigenetikte, genetikte bir değişiklik yok. Epigenetik mekanizmalar çok geniş bir konu tabii. Onlara şu anda değinemeyiz. Ama gen bölgelerinin bazılarını açıp bazılarını kapatmak suretiyle gen ifadesini değiştiren aslında değişikliklerdir. Bir başkası aşağıda mikrobiyotadan bahsediyor. İlla ki duymuşsunuzdur, artık mikrobiyotanın pek çok hastalıkla ilişkisi kanıtlandı ve kanserle de ilişkisi olduğunu, olabileceğini biz biliyoruz. Son olarak da yaşlanan hücreler. Burası ilginç çünkü yaşlanan hücrelerin apoptoza gittiğini söyledim. Yani kanserleşmemesi lazım düşününce. Ama bir çalışma yapılmış fareler üzerinde ve bu yaşlanan hücreler temizlendiğinde kanserleşmenin azaldığı görülmüş. <clears throat> Bu da ilginç bir bilgi. Şimdi aşılara kısaca değineceğim. Aşılar bildiğiniz gibi vücuda bir antijen sevk ediyor. Zayıflatılmış bir antijen. Bir bakteri olabilir, bir virüs olabilir. Bir mikroorganizmanın antijenini laboratuvar ortamında siz zayıflatabilirsiniz, işte oluşturabilirsiniz vesaire. Yani patojenitesi azaltılmıştır. Siz bunu vücuda verdiğinizde dendritik hücreler bunu alır, antijen sunucu hücreler. Sonrasında M H C class iki ile üzerlerinde bulunan M H C class iki ile bunu C D dört hücreye sunarlar, T hücreye. Yani vücutta böyle bir şey var, bunu tanıman lazım diye C D dört hücreye sunuyor. C D dört T hücrelerse T helper olarak da bilinirler. Gidip B hücreleri uyarırlar. B hücreleri de ikiye ayrılır. Bir grubu plazma hücresi oluşturur ki bunlar antikor üretir.
Bir grubu da <clears throat> e, karşılaştığı farklı yollarla işler ve e, bu sefer C D sekizlere sunar. C D sekizler de ikiye bölünür. Yani ikiye ayrılır, daha doğrusu iki gruba ayrılır. Bir grubu yine hafıza hücresine dönüşürken bir grubu da sitotoksik T hücrelere dönüşür ki bunlar da gidip oradaki e, olmaması gereken hücreleri yok eder. Kısaca aşının mekanizması bu şekilde işliyor. Peki kanser aşısı dediğimizde bu nasıl bir şey? Kansere karşı koruyan tipleri var, tedavi eden tipleri var. Ben koruyan tiplerinden çok bahsetmeyeceğim. Bunları zaten hepimiz biliyoruz. H P V gibi, hepatit B gibi. H P V biliyorsunuz servikal kanser yapıyor kadınlarda uzun yıllar içerisinde ve yüzde doksan dokuz oranında H P V'ye bağlı gelişiyor servikal kanser. Bu durumda aşıyla korunursanız hayatınız boyunca H P V olma riskiniz çok çok düşüyor. Hepatit B de yine uzun yıllar içerisinde kişide enfeksiyon varsa karaciğer, e, karaciğer karsinomuna dönüşebiliyor. O yüzden bu iki aşı koruyucu özelliğe sahip. Fakat benim bugün anlatacağım şeyler tedavi edici. Diğer aşılardan farkı ne dersek tabii ki de sonuçta bakteri veya virüsü siz dışarıdan alıyorsunuz, vücudunuzda değil. Ama kanser dediğiniz şey vücudun normal hücrelerinin bozulmasıyla oluşuyor. Böyle bir farkı var ve burada amacımız yine diğer aşılarda olduğu gibi kanser hücresine karşı immün cevabı tetiklemek. Peki nasıl oluyor? Yine siz kanser aşısını verdiğinizde çözünebilir bir antijen vermiş oluyorsunuz. Bunu dendritik hücre alıyor. T hücreleri aktive ediyor. Az önce bahsettiğim C D sekiz ve C D dörtleri. E, tabii öncelikle dendritik hücrenin lenf noduna gitmesi lazım. Burada C D, e, T hücreleri uyarıyor. Sonrasında T hücre göç ediyor. Tümörün içerisinde infiltre oluyor. Sonra e, orada daha önce kendisine tanıtılmış olan o antijeni tanıyor ve kanser hücrelerini, hücrelerini öldürüyor. Burada da e, burayı çok kısa geçeceğim. İşte dendritik hücrenin nasıl M H C bir ve M H C class iki ile antijen sunumu yaptığından bahsediyor. Farklı mekanizmalar olmakla birlikte temelde mantık aynı. M H C class biri C D sekizler tanıyor. Gidip kanser hücresini öldürme üzerine kurulu. M H C ikiler ise C D dörtleri tanıyor. Bunlar da B hücreleri uyarıyorlar. T helper'lar diğer hücrelere yardım ediyorlar. Bu arada çeşitli sitokinler işte vesaire de salınıyor. Burada şimdi e, biraz sonra anlatacaklarımın küçük bir özeti bu. Kanser aşılarını siz farklı yollarla elde edebiliyorsunuz. Farklı maddeler bulundurabiliyor içerisinde. E, nükleik asitler bulunabiliyor. Bunlara genetik aşılar olarak bahsedeceğim. D N A ve R N A. Sentetik peptitler, proteinler bu aşının içerisinde bulunabilir. Rekombinant protein üretirseniz bunu koyabilirsiniz. Kanser hücresinin tamamını koyabilirsiniz. Bir kısmını koyabilirsiniz veya ona ait bir antijeni koyabilirsiniz. Yine viral vektörleri, plazmitleri koyabilirsiniz ve bakteriyel vektörleri de bunun içerisine koyabilirsiniz.
E, bu şekilde immün sistemin cevabını tetiklemiş olursunuz. Peki iyi bir kanser aşısı nasıl olmalı? Sitolitik olmalı, gidip kanser hücrelerini öldürebilmeli ve kansere de spesifik olmalı. Yani normal hücrelerin ölmesini istemiyoruz. Tümör ilişkili antijen ve tümör spesifik antijen dediğimiz şeyler var. Adı üzerinde tümörle alakalı antijenler bunlar. Bunlara karşı siz spesifik eğer bir aşı geliştirebilirsiniz ve gidip tümörü öldürürse başarıya ulaşmışsınız demektir zaten. yüz yıldan uzun bir süre önce bu şekilde ilkel bir kanser aşısı bulunmuş aslında. Tabii orada amaç kansere karşı üretilmesi değil, bakteriyel bir aşıymış. Ama bakmışlar, görmüşler ki bu bakteriye karşı oluşan immün cevap kansere karşı da oluşuyor. Buradan daha sonrasında bu dendritik hücrelerle açıklanmış. Bunlar profesyonel antijen sunan hücreler. Az önce bahsettiğim M H C klaslarla gidip C D hücreleri uyarıyorlar, T hücreleri uyarıyorlar. Ve yani temel rolleri bu aşıdan aldı. Amerika'da ve Avrupa'da onaylanmış olan iki aşı var. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Sipuleucel Sipuleucel T ve T-VEC olmak üzere. Birazdan bunlardan bahsedeceğim. Tabii bunlar çok güzel gelişmeler ama pek çok faz üç çalışması başarısızlığa uğruyor. Çok çeşitli sebeplerle kanser var, var ve diğer var. Temelde bu gruplara böldüm. <clears throat> Peptit ve protein aşılar üretimleri kolay. Fakat bunların immüniteyi uyarması için yanlarına başka maddeler de eklenmiş, immün sistemi indüklemiş ama klinik fayda gösterilememiş. Dolayısıyla bu da e, <clears throat> o ilacın, o kanserin piyasaya sürülmesi önünde en büyük engellerden bir tanesi oluyor. Peki niye böyle olmuş? <clears throat> Neden böyle olduğuna dair şöyle düşünceler var. Antijen sunumunu teşvik etmekte ve güçlü, kalıcı antitümör cevap oluşturmakta yetersiz. Biz birçoğunda küçük peptitleri kullanıyoruz. Yani bu çalışmaların birçoğunda küçük peptitler kullanıyor. Bunların uzunluğu on beş amino asitten az. Bunlar e, sitotoksik T hücreleri hedefleyebiliyor, onları uyarabiliyor ama T helper'ları uyaramıyor, hedefleyemiyor. Böyle bir sıkıntı var. Profesyonel olmayan antijen sunan hücreler, e, dendritik hücreler profesyoneldi. Bunlar farklı hücreler. Bu epitopları alıp lenfoid organa gidiyor. Ama burada iyi bir sitotoksik T hücre cevabı da oluşturamıyor.
Ve e, profesyonel e, dendritik hücre sunumunda da uzun peptitler kadar verimli değiller. Fakat uzun peptitlere baktığınızda da işlenebilirliği ve sunumu daha düşük. Dolayısıyla bu grup biraz başarısız bir grup. Hücre aşılarına baktığımızda burada daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani okuduğum kadarıyla öyle bir e, izlenim oluştu bende. Tümör antijenleriyle yüklü dendritik hücreler kullanılabiliyor bu aşılarda. <clears throat> E, modifiye otolog kanser hücreleri, yani kişinin kendisinden kanser hücresini alıyorsunuz, onu değiştiriyorsunuz, modifiye ediyorsunuz, tekrar veriyorsunuz. Allojenik kanser hücreleri ise başka kişilerden, başka insanlardan alınıyor. Ve e, burada en başta bahsettiğim onaylı bir aşı vardı. Sipuleucel T. Dendritik hücrelerle yapılan bir aşı bu. Birazdan detayına ineceğim. Bu onaylanmış, şu an kullanılıyor. Otolog hücrelere dayalı olanlar, yani kişinin kendisinden aldıklarımız aynı başarıyı gösteremiyor maalesef. Neden dersek, e, burada hani siz o otolog hücreyi alırken sadece hücrenin kendisini almıyorsunuz. E, çevresini de alıyorsunuz. Beraberinde e, immünsüpresif faktörleri de alıyorsunuz. Dolayısıyla siz bir taraftan immüniteye uyarmaya çalışırken bir taraftan belki de yanında immünsüpresif madde verdiğiniz için gereken cevabı oluşturamıyorsunuz. <clears throat> Bir diğer grubumuz genetik aşılar. Burada virüsleri veya plazmitleri kullanıyoruz. Bunlara D N A ve R N A e, koyuyoruz içlerine. Yani bir vektör olarak kullanıyoruz. Bölgeye, e, belirlenen bölgeye gitmesi için içerisinde D N A, R N A taşıyor. Gidiyor o bölgede immüniteye uyarıyor. Yine dendritik hücreleri aktive ediyor. Plazmitler de virüsler kadar immünojenik bu arada. Plazmitler daha küçük, bildiğiniz gibi bakteriyel, e, bakterilerde bulunuyor. Küçük e, genomun yanındaki küçük yuvarlak e, hatırlarsanız bunlar da genetik maddelerde. E, nükleik asitin, burada sonuçta bir nükleik asit var. D N A veya R N A. Kendisi zaten immün stimülatör, immün sistemi uyarıyor. Ve aynı zamanda doğal immün yanıtı tetikliyor. Gelişmiş stabilitesi, bunun üretim kolaylığı var. Hücre içi antijen ekspresyonunu indükliyor. Ve işte az önce çalışmalar bu genetik aşılarda çok daha fazla bizim başarılı olmamızı sağlayabilir. Diğer aşılarsa bunlardan farklı e, şey gösteriyor, mekanizmalar gösteriyor. Tümör antijenlerini vermeden siz vücuda, bir öncekilerden farkı bu, antitümör cevap oluşturabiliyorsunuz. Mesela bunu nasıl yapabilirsiniz? Onkolitik bir virüs verebilirsiniz. Yani viral aşılara benziyor diyeceksiniz ama bu biraz farklı. Onkolitik yani tümörü öldüren virüsler. İntratümör olarak intratümöral olarak verebilirsiniz. Yani tümörün içine enjekte edersiniz. Tümör hücreleri ölürken bir taraftan da antijen açığa çıkarır. Antijen açığa çıkması demek immün sistemin bölgeye daha çabuk intikal etmesi, orada bir e, sıkıntı olduğunu daha iyi bir şekilde fark etmesi demek. Şimdi klinik çalışmalardan örnekler vermek istiyorum. E, randomize bir faz iki çalışmasında checkpoint, checkpoint inhibitörüne viral aşı eklendiğinde yumuşak doku sarkomunda sağ kalım fayda sağlamadığı görülmüş. Şimdi o kadar güzel şeyden bahsettim. Burada faydasız bir <laughs> şey koydum. Çalışma koydum. Her çalışma başı Panvac var. Bunun içinde sınırlı klinik araştırma var. Bunlar bir takım başarısız örnekler. Yani henüz araştırılması devam etmesi gereken örnekler. Burada başarılı bir e, örnek koymak istedim. Bu da Mycobacterium bovis Bacillus Calmette-Guerin diye çok uzun isimli bir aşı. B C G diye kısaltılabilir. E, Mycobacterium bovis, Mycobacterium tuberculosis ile aynı aileden geliyor. E, yani tüberküloz yapan bakteri. Ama tabii bu tüberküloz yapan bakteri bu değil. E, B C G aşısını intravezikal yani mesane içerisinde verdiğinizde e, belirli mesane kanseri türlerinde onaylanmış. Çünkü B C G'nin mekanizmasını tam olarak bilmemekle birlikte burada tümör özgü T hücrelerini aktiflediğini biliyoruz ve tükenme durumunu da iyileştiriyor. G C S F dediğim şey granülosit. Bu adı üzerinde granülositleri, makrofajları aktifleyen, onların sayısını artıran bir e, madde. Bunu ekspres etmek üzere genetik olarak modifiye edilen herpes virüsünü e, vücuda verdiklerinde başarılı olduğu görülmüş ve T V E C rezeke edilemeyen melanom için ruhsat almış. G M C S F ve daha yüksek oranda kalıcı bir klinik yanıt sunuyor size. Genel sağ kalımda iyileşmeye neden oluyor. Önceden aktifleşmiş, önceden aktifleşmiş bağışıklığı güçlendiriyor da olabilir veya yeni bağışıklık oluşturarak uzak tümörün gerilemesine de yol açıyor olabilir iki şekilde de. Yine bir başka çalışma evre üç C ve dört melanomlu hastalarda hem hedef lezyonda hem de hedef olmayan bir lezyonda M A R T bire özgü T hücrelerinde artışa neden olmuş. M A R T birde melanomda bulunan bir e, antijen, yani sadece yani melanomda bulunan e, onun üzerindeki bir antijen olarak düşünebilirsiniz. Buna özgü T hücreleri artırmış yapılan çalışmada.
Bir başka örneğimiz küçük hücreli olmayan akciğer kanserine gelirsek. Bu diğerlerinden biraz farklı açıkçası. E, şöyle farklı. Şimdi e, bu küçük hücreli olmayan akciğer kanserine K R A S mutasyonlarına biz sık rastlıyoruz. yüzde otuzunda K R A S mutasyonu var. Bu mutasyonun olması bu hastanın ileride işte bu hastada e, yani siz bu mutasyonu tedavi edebilirseniz o zaman küçük hücreli kaybedeceksiniz. O içinde ve K R A S en çok yani helper bir ve T helper on yedi cevabına aşı değil ama gerçekten ümit verici. Son birkaç örneğim kaldı. Rekombinant kızamık virüsü de e, kullanılmış. Bu da e, köpek akciğer kanseri hücrelerinde antitümör aktivite göstermiş. Bir tümör markerı, markerı olan nektin dörde bağlanıyor. Ve baktığımızda kanser hücrelerinin yaşamasını azaltmış. N K hücrelerini yani natural killer'ları gidip işte hücrelere yapışıp onları öldüren hücreleri aktive etmiş. İşte interleukin on iki seviyelerini, kemokin seviyelerini vesaire artırmış. Yine en başta. Bunun içerisinde de e, stimülan faktör var yine. Prostatik asit fosfataz antijeni ile yüklenmiş dendritik hücre var. Otolog periferik kan mononükleer hücreleri var. Yani bu üç, üçüyle birlikte immün sistemi iyice aktive edebiliyorsunuz. Bu da ne için kullanılıyor? Ne için onaylı? Metastatik kastrasyona dirençli prostat kanserinde. Kastrasyona dirençli demek e, kandaki testosteron seviyeleri kastrasyon yani hadım edilmiş bir erkek kadar, hani testisleri çıkarılmış bir erkek kadar düşük olduğu halde kişinin, e, çıkarılmıyor bu arada. Hani onun kadar düşük. Ama buna rağmen dirençli prostat kanseri hala progrese olmaya devam ediyor. Yani kötü gerçekten ve metastaz da yapmış. Bunun için kullanımı onaylanmış. Genel sağ kalımı bu aşı artırıyor. F D A zaten onaylı demiştim. Ve kanser çalışmalarında şöyle bir önemli özellik var. Sizin bulduğunuz ilacın mevcut piyasadaki ilaç kadar en azından etkili olması lazım veya ondan daha etkili olması lazım. E, kullandığımız tedavi modalitelerinden bir tanesi androjen reseptör sinyal yolu inhibitörleri. E, bununla kıyasladığımızda bu, bu aşının etkili olmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani en az onun kadar etkili. Ve yalnızca bu sinyal yolu inhibitörleri iyi biçimde artırıyor. Son olması lazım, son örneğim. Evet, e, genetik bir aşı var. Bu da yine çok başarılı olmayan bir klinik fayda gösterememiş. Bunlara örnek olarak Prostvac ve Panvac'ı verebiliriz. Prostvac yine metastatik kastrasyona dirençli prostat kanserinde faz iki çalışması yapıldığında genel sağ kalım üzerine faydalı olduğu görülmüş. Ama faz üçte aynı şeyi doğrulayamadığımız için e, maalesef şu an onaylı değil. Peki neden? E, tek bir ajan yeterli immün cevabı tetikleyemiyor olabilir. Veya immünsüpresif bir mikro çevre var sonuçta tümörün etrafında. Yani bundan bahsetmedim ama tümör immün sistemden kaçabiliyor. Bir taraftan immün sistemi de baskılayabiliyor bölgede. Hani bunların bizim immün cevabımızı çok e, tetikleyemediğini düşünebiliriz. Bununla ilgili olarak e, işte e, diğer başka tedavilerle veya diğer aşılarla e, kombine edildiği çalışmalar sürüyor şu anda. Şimdi <clears throat> özetlemek gerekirse e, kanser aşılarına ilgi oldukça yoğun ve pek çok çalışma görüldüğü gibi yapılmaya devam ediyor. Ben sadece yedi sekiz tanesini aldım ama hani literatüre girip baktığınızda gerçekten çok fazla çalışma görebilirsiniz. E, fakat pek çok faz çalışması tamamlanamıyor. Çeşitli nedenlerle durduruluyor. Birkaçına değindim. Gelecekte ama biz kanser doğasına dair bilgimizi artırdıkça, kanserin bu e, immün sistemle kanser arasındaki ilişkiyi aydınlattıkça bu konudaki araştırmaların daha olumlu sonuçlar doğuracağını söyleyebiliriz. Yani gelecekte kanser aşıları çok daha iyi yerlerde, çok daha faydalı, klinik faydaları kanıtlanmış bir şekilde belki önümüzde tedavi olarak bulunabilir. Kaynakçam böyleydi. Şeyden bahsedecektim. Şu beşinci yerde olan, o en başta bahsettiğim hani kanserin özelliklerini yansıtan bir e, yuvarlak vardı. E, bu makaleden aldım onu. Dediğim gibi Douglas Hanahan yanında bir başkası daha varken, yani bunlar ekip olarak çalışıyorlardı. Sonra zannederim ekip arkadaşı vefat etmiş. E, böyle aralıklarla bu makaleyi çıkartıyorlar kanserle ilişkili olarak. Eğer merak ederseniz okuyabilirsiniz, tavsiye ederim. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bildiğim kadarıyla sorularınızı cevaplamak isterim. Tabii ben de bir öğrenciyim. Ne kadar bilgim varsa o kadar size aktarmak isterim. Teşekkürler.
Şu anlık soru yok sanırım Enise. Ee, önce o zaman bu oturumu sonlandıralım.
Hı hı.
Öncelikle sana, sonra da dinleyen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Şimdi on dakikalık bir aramız var. on bir otuzda diğer oturumumuzda tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.